Herkese merhabalar arkadaşlar. Bana çok fazla destek veriyorsunuz ve bu desteği devam ettirirseniz çok sevinirim. Tabii videolar atmıyorum genelde ama bu video yani bütün videolarda olacak arkadaşlar ya da yenilenecek falan. Hepinize buradan teşekkür etmek istiyorum. İlk önce abone olmuşsunuz kanalımıza. 188 kişi abone olmuş. Hepinize teşekkürler. 30.000 toplam görüntülenme yapmışsınız. Bu şey için de bütün videoları kapsıyor bu arada 30.000. Daha da fazladır büyük ihtimal. YouTube'un algoritması orada çöküyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. 7569 izlenme süresi dakikası yapmışsınız. Buradan da hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Bunu yapmam gerekiyordu. Bu şeyi, introyu her videoyu koymayı düşünüyorum. Sizin bir eğer şeyiniz varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Hepinize buradan teşekkürler. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben ghasttr İsmail Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta hiper şarjımızı gördüğünüz gibi açtık ve onunla beraber çift hesaplaşmada yargı dağıtacağız. O zaman videoya başlayalım. Evet. Hemen bekleyelim karakterleri. Oyun yüklensin yani. Ve ondan sonra arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şimdi gelelim oyuna. Biz şöyle bir tane karakter vardı. Bu arada Brawl Stars pek oynamıyorum bu aralar. O yüzden adlarını unutuyorum ama karakter yani şeydi. Şöyle gördüğünüz gibi yakın mesafe bir karakterdi. Ha, Darley'di işte. Daryl mıydı? Öyle bir şeydi karakterin adı. Bir tane de Emz var yanında. El Primo var. Onları bir keselim ilk önce arkadaşlar. Şuradan çıkarım ve El Primo'yu işini bitiririz. Emz zaten kolay. Ama ölmeyelim de kolay dedik şimdi. Bu güzel. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Herkes birbirini kesti. 4 kişi kaldı. 4 kişiden biri de biziz zaten de. Şu kutuları alacağım arkadaşlar. 2 tane kutu varmış bu arada. Tam kutuyu <laughs> diyecektim ki ikinci kutuyu görünce ları ekledim yani oraya. Şimdi Daryl'ın yanına gidelim. Bu yeniden doğmuş bu karakter. Ben bunu bitiririm. Beni bitirmeye çalışıyor oyunda. Bir kez daha. Ah be. Bunu kimseye vermemem lazım bu yükleri. Çünkü takım arkadaşım için. 4 yük var orada arkadaşlar.
Daha biraz sonra 5-6 falan olabilir. Yani şey yüzünden. Hani diğer ikisinin takım arkadaşı doğacak ya, herhalde onu mu kestim, ne yaptım ben? Yok. Bir El Primo'lardan kurtulamadık bu bölüm. Çok güzel. Emzi kes. Evet, daha deminki şeylermiş bunlar. Takımlarmış. Biz onları öldürdük. Hemen arkadaşlar ikinci maçımıza geçelim. Bakalım ne olacak. Tekrardan oyun yüklendi arkadaşlar. Biz böyle iyi bir komp olduk. Yani takım olduk. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Eğer videolara gelmek istiyorsanız kulübümüze de gelebilirsiniz. Orada yazabilirsiniz hani birlikte video çekelim mi diye. Ama ben sesliye gelmem. Yani öyle video çekmek için. Hani videolarımda yer almak istiyorsanız öyle. Yani Discord'a falan gelmem arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi bu arada kulübün adını tekrar söyleyeyim. Alt edilemez. Zaten direkt bulursunuz. Öyle tek bir tane kulüp var. O da bizim kulübümüz zaten. Güzel. Bir kişi daha kestik. Bizim takım arkadaşı öldü. Sanırsam ben de öleceğim gibi. Şöyle fake atayım da şunu da kesin beni öldürmesin derken zaten öldük arkadaşlar. Sıra 3. olmuşuz. Niye böyle çevirmişler bilmiyorum. 3. sıra olmuşuz yani. 3. sıra derken yani sıra 3'e çevirmişler. Bu biraz kötü olmuş. <laughs> Tamam arkadaşlar. 3. maçımıza geçelim. Bakalım bu sefer neler yapabileceğiz. Bu arada şu ana kadar hiper şarjı kullanmadım arkadaşlar. Keşke kullanabilsem. Oyunun zamanı yetmiyor arkadaşlar yani hiper şarj açmaya. O yüzden dolayı. Ama iyi oynuyor muyum? Oynuyorum tabii ki. Şimdi oradaki bulu ve şeyi kesebilir miyiz acaba? Oraya pusacaklar. Ben çok iyi biliyorum. Tam demiştim zaten de. Şöyle bir kez daha vurabilseydim. Hayır. Ah El Primo ah. Takım arkadaşımı öldürdü. Şimdi ben seni öldürmem mi? Demiştim işte. Böyle olacağını biliyordum ben. Burada da bir tane El Primo var. Yok. Bir dakika. Gelirse sıkacağım ultiyi. Yani yapacak bir şey yok. Kendimi korumak için. Çok kötü. Çok kötü. Ama ah be. Öldü be. Ah Edgar'a. Edgar mı vardı yanında? Ah be.
Şeyimizi bile açamıyoruz, hiper şarjımızı ya. Bir tane size hiper şarj göstermek istiyorum yani. Colt'un hiper şarjını ama bir türlü oyunda denk gelmedi yani. O zaman devam edelim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi burada hemen bir kutu var. Yük var. Yükü almamız lazım. Evet. 2 yük olduk. Güzel. Üçüncü yük olur muyuz acaba? Üçüncü yükümüzü de olduk gördüğünüz gibi. Bu da gayet mükemmel bir şekilde işliyor. Of, şurada bir Edgar var. Edgar'ı alabilir miyim acaba? Edgar'ı alamadım ama şöyle güzelce şeyimi doldurabilirim diye düşünüyorum. Devam edelim arkadaşlar. Burada bir tane gördüğünüz gibi şey var. Güzel. Onu da hemen öldürdüm. Ultimiz doldu arkadaşlar. Bu iyi oldu. Tam şuradaymış. Ultiyi bas bas bas. Aha. Öldü. Güzel. Hadi Edgar. Alırsın onu. Ah be. Hayır, hayır, hayır be. O zaman ben şeye geçiyorum arkadaşlar. Evet. 5 tane kupa kazanmışız. O zaman hemen gol vuruşu haritasına geçelim. Bu arada yanlışlıkla kaydı kapatmışım. O yüzden yeniden kayıt alıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi şunları bir indirmeye başlayalım. Tamam, güzel. Orada bir tane Rico var. Rico da indi zaten, gitti hemen. Tamam, bu bir gol bizde arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle ben bir güzel ultimi de atarım. Rico geliyor. Rico'yu da indirelim hemen. Ah be. Şöyle bir şu Rico'yu ben bir göndereyim de geri. Tamam, güzel. Hemen 2 saniyede şeyimizi almış olduk sanırsam. Şeyimiz açılmadıysa ben bir şey bilmiyorum. Güzel. Hiper şarjımız açıldı arkadaşlar. Ultimi de açabilirsem güzel bir vuruş yapacağım. Evet. Zaten bu son bir maçım olacak benim. Evet. Ah be. Şöyle yapalım madem. Allah, açamadım. Oh, son liradan açtım hiper şarjımı. At at, sorun değil. Heh. Adam atmadı da bir anda. Ya da belki şeyi beklemiştir hani. Adamlar geliyor ya, nasıl atabileceğim diye düşünmüştür. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp bir de yorum yazarsanız beni sevindirirsiniz. Algoritmaya daha çok destek olursunuz. Hepinize bay bay.